Merhaba arkadaşlar, ben Tubitto.
Ben Ecren.
Ben Nahit.
Ben Elçin.
Evet, şimdi biz bugün ne yapıyoruz? Oyun çadırı kuruyoruz.
Evet.
Evet, böyle bir oyun çadırımız var. Bakalım kurulumu nasıl olacak? Birlikte kuralım.
Babamız yapacaktı.
Ve nasıl bir oyun çadırı olacak birlikte görelim.
Baba yapacak.
Hadi o zaman kuruluma başlayalım.
Başlayalım. Hazır mıyız kızlar?
Evet.
Yardım edecek miyiz babamıza?
Evet.
Evet, kurulum bizim işimiz diyorsunuz tabii.
Evet.
Evet. İnşallah çok büyük değildir Nahit ya.
Temel, bu temel.
Ha?
Yani bakacağız.
Yani biliyorsun.
Küçük parçalarımız var.
<laughs> Sığamaz yoksa hiçbir yere. Elçin aç bakayım.
Açalım.
Hadi açın bakalım.
Bana makas getirir misin şuradan açayım?
Evet, iş paylaşımı görüyorsunuz arkadaşlar.
Makas yok.
Önemli bunlar. Değil mi Ecren?
Acayip güzel.
Po poşeti verir misin kızım bana?
Elçin makası getirir misin? Hayır, istemem.
<laughs> İş paylaşımından vazgeçildi.
Ha?
Ecren çadırı buraya bırak istersen bebeğim.
Şimdi
Getir ben açayım onu sen.
Anne ben açacağım, ben açacağım, ben açacağım.
Sana ben açayım gel. Hayır kesme kızım, şöyle açalım.
bam bam ba bam bam ba bam.
Şöyle.
Bam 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 bam.
Açamıyorum Ecren.
Baba.
<laughs>
Baba bak.
Babaların gücü adına.
Elin acıyacak. Evet.
Şimdi bu en son yapacağımız bir işlem olacak.
Aa.
Şu çok dağıtmayalım.
Değil mi?
Öncelikle
Arkamıza koyalım o zaman şöyle.
Baba bak. Baba. Şimdi bak
efendim kızlar,
Hop, sen orada bekle.
bunları bunların için.
şeklimiz bu. Tamam mı? Bak burada şöyle bir şey vermiş. A B.
Baba bak. Baba bak.
Efendim.
Farklı işler için de kullanabilirsiniz.
Bundan üç tane. Yok, onu da ver bakayım.
Benim bu da uzun.
Onu ver babacığım.
İlk olarak bir kare mi oluşturacaksın? Dikdörtgen mi pardon?
Ebatlarını bir borularını ayarlayalım.
Evet, ilk olarak bir dikdörtgen oluşturacaksın.
Bir parti, iki parti, üç parti. Şimdi F. Uzunlar.
Evet.
Kısalar.
Şöyle bir. Bundan bir, iki,
Çatımızın.
Ben de bir tane yapabilir
üç, dört.
Dört.
miyim?
Bundan beş tane olacak kızlar.
Hadi yapın bakalım.
Elçin tut bunu. İkisini birbirine geçir. Bu sana görev. Ecren sen de bunu al. Bu da sana bir görev. Bir tane de ben yapayım.
İş bölümünü güzel yaptınız Nahit.
Evet.
Babamız her zaman burada olmalı.
Tebrik ediyorum. Nerede olmalı?
Burada.
Burada derken.
Yaptım.
Evet, şekil şukul yapıyor.
Aa, ışın kılıcı alsana bize baba.
<laughs>
Tamam. E bundan kaç tane olacak kızlar?
Elime vurdun.
bir, iki, üç, dört, beş tane olacak.
Üç, dört, beş.
Kaç tane var Elçin? Say bakayım.
Bir, iki, üç, dört.
Evet.
Öyle değil. Tam bütün olarak.
Bir, iki.
Bir tane senin elinde üç.
Bir tane.
Bir tane de benim elimde.
Toplamda beş oldu. Evet.
Bir tane bundan beş tane. Ee,
Şimdi sırada ne var?
şunları
Şimdi kısa lazım.
birleştireceğiz.
Bir tane buradan birleştireceğiz.
Biz,
Önce bir dikdörtgen oluşturacaksın değil mi?
evet.
Sonra.
Biz de yapalım.
Sonra.
Biz de yapalım.
Sonra yapacaksınız babacığım.
Ben de yapayım. Onu ben yapayım.
Bir çok az bekleteceğim seni.
Şöyle şekle birlikte bakalım.
Sonra bir tane böyle.
Biz de yapalım.
Bir tane böyle.
Hmm.
Çok uzun oldu.
Bir de köşelere denk geliyor.
Bir tane böyle.
Böyle çadırımız.
Tak. Bastır.
Böyle olacaktır.
Bastır, bastır, bastır.
Şimdi göreceğiz.
Bastır iyicene. Tamam. Çırak.
<laughs>
Çırak malzeme hazırlama.
Ben de yapacağım.
Ustasın sen.
Ben. Ben burayı yapabilir miyim?
Tamam. Dur bakalım. Ee, şimdi bundan iki tane.
Parçaları birleştiriyoruz.
Ben bir.
Parçaları birleştirelim gelelim.
O köşeye tak.
Aferin, çalışın kızlar.
Birer tane bundan ortalarına takın.
Herkes kendi çadırını kendi kursun arkadaş.
Baba.
Büyük kamp çadırı alacağım. Onu da birlikte kuralım. Al bunu.
Harikasın Elçin.
Bunu oraya tak.
Issız yere gidersek kullanırız.
Evet. Ece. Onu tak. Elçin taktın mı? Buraya tak.
Ee, bu hafif, bu düşmez değil mi?
Elçin. Elçin oraya. Bir tane boru tak.
Nereye? Evet, burayı yapıyoruz.
Ne?
Elçin takıyor.
Bu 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 mu? Bu mu?
Elçin.
Aha. Tak.
Çalışıyorsun.
Al Elçin bir boru daha tak.
Ecren. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel.
Şimdi.
Bu çok kolaymış ya, ben bunu yaparım.
Ustalar. Ustalar ustalar. Mühendis mühendis.
Mühendis.
Şaka, ben ana sınıfı olacağım. Baba şöyle.
Elini al, ben sıkı bastırayım.
Çadırı üstten mi geçiriyoruz yoksa
Ben hayatımda hiç...
benim aklımda bir soru işareti şu an. <laughs> Çadırı nasıl geçireceğiz?
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı, çadır dedi damladı, çadırımın üstüne. Kızçılar. Kızçılar.
Ben yapayım.
Tak.
Ben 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 ben.
Ecren sen de oraya tak.
Ver şunu baba. Tamam.
Ecren sen de onu oraya tak.
Taktım.
Şimdi birleşme noktalarını yapıyoruz.
Ben bir burayı ben yapabilir miyim?
Tak. Onu da sen.
Nasıl yap?
Ama bir yanlışlık var. Bekle.
Ne?
Şunlar alta mı olacaktı?
Yo tamam, dar, daralıyor işte.
Baba takılmıyor bu.
Hayır. Bence o kısalar Allah.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Allah'ıma. Bir daha bekleyin.
Bir sıkıntı var. Ha? Öyle mi?
Bunlar bence altın.
Ha. Hadi bakalım. Bir de şimdi onu düzeltelim gelelim. Evet, kurulum tamam ama bence çadırda sıkıntı yaşayacağız.
Ben takayım.
Çünkü giydirmeliydi bence. Yani geçirip takmalıydık diye düşünüyorum.
Bakacağız.
Şimdi bakacağız.
Çok zor değil.
Evet, iskeletimizi kurduk.
Göreceğiz. Yaptım. Şimdi evimize hoş geldin.
Elçin çıktı. Temel çıktı.
Ya ama ben
Burayı
<laughs>
hiç yapamadım.
buraya.
Evimiz yıkıldı.
Ben hiç yapamadım.
Burayı tak. Tak, tak.
<laughs> Evimiz yıkıldı.
Hani? Ben hiç yapamadım.
Ne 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 ne.
Aa.
Nasıl oldu? Aa!
Aa! Üçümüz anladık. <laughs> İzleyenler de anlamıştır belki.
Evet. Aa.
Yırttın mı?
Neden yırtayım kız? Önü arkası burası.
Çadırımız böyle değil.
Evet. Önünün arkasına bakıyorum da.
Çadırımız böyle olacaktır arkadaşlar.
Evet. Tuğba Hanım, bize yardım etmek ister misin?
Efendim Nait Bey. <laughs>
Böyle karşıdan tutmanız gerekecek sanki.
Ben yardım ederim.
Tamam şöyle. Tamam tutuyorum şu an. Kızların var ya.
Ali Baba'nın çiftliği oldu bura.
Kızların yardım eder sana.
Kızlar her köşeden, her yerine köşeden.
Ali Baba'nın çiftliği oldu bura.
Bir saniye. Olmadı. Dur ben bir kapatayım geleyim.
Olmadı.
Olmasam hiçbir şey yapamayacaklardı ya. <laughs>
Elçin gibi baktım sana. Anladın mı?
Evet anladım. Ay.
Evimiz
Taktık.
çok güzel oldu.
Geçirmeliymiş zaten, kolaymış değil mi?
Sana dediğim.
Ha?
Sana dediğim.
Evet. Kızlar girdiler bile.
Arkadaşlar çok güzel.
Ne güzel mesela.
Ay koyularımızı tanıştıralım biz.
Oy. İki taraftan da kapısı var ha.
Ali Baba'nın çiftliği oldu bura. Biz Ali Baba'yız.
Çok güzel oldu.
Hadi girin bakalım.
Güle güle kullanın.
Atımız merhaba. Senin adın şey olsun.
Çatı da güzelmiş bak tam. Çatı.
Sizin böyle eviniz var mı? <laughs> Sizin eskiden taştan ev çadırınız olurdu.
Bizim hiç çadırımız olmazdı. Biz yastıklardan yapıyorduk değil mi Nait?
Aa.
Kanepenin kol.
Aa.
<laughs> Divanlardan yapıyorduk.
Kızlar.
He efendim.
Merhaba.
Aa baba sen
<laughs> Ben de geleyim mi?
Ben de geldim.
Hayır.
Hayır. Beni de alır
Anne.
<laughs> Hayır alamayın.
mı? Ah, ben de geleyim.
Anne.
Alır alır gel.
Yok neyse dışarıdan ben size
Anne
Gel gel.
müdahale ederim.
gel gel.
Tam dur bir saniye.
Sığarız bak dört kişilik.
Tam sığarız da böyle rahat çekeyim diye.
Çekirdek aile.
Evet.
Evet kızlar misafirliğe geldim.
Oh.
Bir hayırlı olsun ha.
Hayır lan.
Çay kahve.
Bir çay, bir çay kahve insan ısmarlar.
Burada hiçbir şey varmış.
Hiçbir şey var.
<laughs>
Ali Baba ne yapıyorsun dede?
Hadi.
Ha.
Nerede Ali Baba ya? He burada.
Bak burada.
Hadi çıkalım.
<laughs> Hadi çıkın.
Baba sen çık.
Hadi, hadi.
Şimdi arkadaşlar son dokunuşunu söylüyorum.
Evet çok güzel oldu.
Son dokunuşunu.
Kesene bereket hayatım. Ellerinize sağlık kızlar. Çok güzel yaptınız. Tebrik ediyorum.
Şimdi arkadaşlar
Mükemmel. Şimdi veda zamanı. Ne yapıyoruz kanalımıza?
abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz.
Yuvamıza hoş geldiniz. Hadi bakalım. Güle güle.
Bay bay.
Görüşürüz. Hoşçakalın.